Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Artık yavaş yavaş havalar soğudu, kış gelmeye başladı. Tazecik hamsiler artık balıkçılarda tezgahta yerlerini almakta. Ben de bugün balıkçımdan görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir hamsi aldım. Karadeniz hamsisi. Ayıkladım, yıkadım ve tuzladım. Şimdi çok pratik bir şekilde hiç koku, hiç yağ sıçratmadan ocağımıza böyle koku minimum seviyede hamsiyi bir Trabzonlu olarak nasıl pişirdiğimi sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi önce hamsilerimi ayıkladım, bir güzel yıkadım, tuzladım ve süzmesini bekledim. Şimdi de ee, nasıl pişirdiğimi, nasıl hazırladığımı sizlerle paylaşıyorum. Evet, ocakta yapacağım hamsimi. Tavanın içerisinde, fakat bu görmüş olduğunuz fırın kağıdını kullanarak hamsilerimi önce bu kağıda bir güzelce dizeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da ikinci bir kağıtla beraber üzerlerini kapatacağım ve mühürleyerek kilitleyeceğim ve o şekilde pişireceğim. Öncelikle hamsilerimi alıyorum. Fırın tepsimin e, fırın tepsilerinde kullanılan pişirme kağıdının üzerine şöyle tam tavadaki daire şeklini alabilecek şekilde diziyorum. Kuyruk kısımları aşağıda, baş kısımları yukarıda olacak şekilde bunları sırayla yan yana düzgünce diziyorum. Evet, daire şeklinde tam tepsimin alabileceği kadar hamsilerimi böyle dizdim. Şimdi arada boşluklarımız var. Buradaki aradaki boşluklara da yine hamsilerimi diziyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi ikinci bir fırın tepsisi, e, fırın tepsisi için hazır satılan şu kağıtlardan alıyorum. Fırın kağıdından. Tam üstüne bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Ben fazlalığını makasla kesip alıyorum. Gereksiz bir kalabalık yapmasın diye. Şöyle mutfak makasımla beraber yine daire şeklinde bu kağıdımı kesiyorum. Aynı şekilde diğer taraftan da.
Evet, kestim. Şimdi mühürleyerek kitleme diye bir metot var. Önce şöyle kıvırıyorum. Sonra kıvırmaya bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde kıvırdığımızda kilitlenmiş oluyor. Tamamını bu şekilde kilitleyerek pişirmeye hazır hale getiriyorum. Arkadaşlar, mısır ununa bulayıp üzerine biraz çiçek yağı gezdirerek de bu çalışmayı yapabilirsiniz. Ben özellikle ne yağ ne de e, mısır unu kullanmadım. Çünkü hamsiler zaten yağlı, kendi yağıyla beraber pişmesini istedim. Bir kızartma tadı değil de daha çok bir mangal tadı elde edebilmek için de yağ kullanmadım. Evet, pişirmeye hazırız. Şimdi tavamı çıkaracağım. Ocağımın üzerine bu hazırlamış olduğum kilitlenmiş hamsilerimi koyacağım ve hiç kokusuz, yağsız, e, hiç bizi rahatsız etmeyecek şekilde pişireceğim. Evine balık almakta, kokusundan rahatsız olmaktan tedirgin olan arkadaşlarımız için bence çok faydalı olacak. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi ocağımıza geçelim. Evet, tavamı ocağıma aldım. Büyük ocakta bu çalışmayı yapacağım. Altını biraz kısıyorum. Böyle orta ateşe alıyorum. Şimdi de hamsilerimi getiriyorum. Bakın tam tavamın büyüklüğünde. Kağıdıyla beraber yerleştiriyorum. Bu şekilde pişmesini sağlayacağım. Bir müddet böyle piştikten sonra çevireceğim ve diğer tarafını da aynı şekilde pişireceğim ve yemeğe hazır olacak. Mis gibi bir tat oluyor arkadaşlar. Hem çok lezzetli oluyor hem kokusuz oluyor. E, mangalda özellikle hamsi sevenler için çok benzer bir tat oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi iki üç dakika kadar bir pişsin. Sonra çevirirken tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet, bir üç dakika kadar filan oldu arkadaşlar. Hala pişiyor. Altını biraz kısık yaptığım için böyle çeke çeke pişmesini istedim. Bu arada ben de akşam yemeği için salatamı hazırlıyorum. Balığın yanında bana sorarsanız en güzel salata marul ve yeşil soğandan yapılmış olan salata oluyor. Balığım pişerken bir yandan da ben salatamı yapmış oluyorum.
Evet, tavamın altını kontrol ettim. Balıklarım yavaş yavaş pişmeye başladı. Şimdi şu soğanlarımı da doğradıktan sonra çevireceğim. Ön tarafını da aynı şekilde pişireceğim. Aspiratör bile açmadım arkadaşlar. Hiç ihtiyaç hissetmedim. Çünkü kağıdın içerisinde ve sıkıca kağıdımız kapalı olduğu için dışarıya vereceği bir koku da olmuyor. Ama tabii siz yine de aspiratörünüzü açın. Ben e, çekim yaparken aspiratörün motorunun sesi e, rahatsızlık vermesin diye özellikle açmadım. Ama dediğim gibi beni rahatsız edebilecek herhangi bir koku yok. Çünkü bütün koku kağıdın içerisine hapsoldu. Evet, salatam da hazır. Şimdi limonumu, tuzumu ve zeytinyağımı ilave edeceğim. Salatam da hazır olmuş oldu. Şimdi bakalım balığımıza. Şöyle yan tarafından kaldırıp bakıyorum. Hatta şu aspiratörümün ışığını açayım arkadaşlar. Bakın altı hafif kızardı. Çok kızarmasına ve kurumasına izin de vermiyorum. Tadı kaçmasın diye. Şimdi ters çevirdim. Bir müddet de bu şekilde. Kağıt da kabarmaya başladı. Bir müddet de bu şekilde pişecek. Tıpkı altı kadar piştiğinde özellikle kurutmamaya dikkat edeceğim. Hem pişecek, e, ıslak ve çiğ kalmayacak ama aynı zamanda kuru olmayacak. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Ondan sonra böyle kağıdıyla beraber tabağa alacağım. Üstteki kağıdı çıkartacağım ve artık yemeğe hazır olacak. Şimdi bir miktar daha bu şekilde pişsin. Sonra son halimizi göstereceğim. Evet, artık önü arkası pişmiş oldu. Gördüğünüz gibi böyle tophane derlerdi bizim orada. Bilmiyorum her yerde aynı mı? E, hamurdan tophane yaparlar. Böyle şişerler, şişer. Sonra üzerini kesip içine tereyağı atarlar. Aynı tophane gibi oldu. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Servis e, tabağıma alıp sizlerle paylaşıyorum. Evet. Şimdi açalım. Sürpriz. Açarken biraz dikkat edin. İçi çok sıcak, buharlı.
Buharı elinizi yakabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde açın. Bildiğiniz arkadaşlar mangal tadında hamsimiz hazır. Evet. Biz bunu yerken aynen bu, bu kağıdın içinden <laughs> yiyoruz. Hiç başka bir yere almıyoruz. Çok güzel pişti arkadaşlar. Şöyle bir tane göstereyim bakın. Nasıl ayrılıyor. Hem içi çok kurumadı hem de pişti. Islak değil. Hmm, tadı da sanki mangalın üzerinde pişmiş gibi aynı tat. Harika oldu. Evet, salatam hazır, turşum hazır, çorbam var. Şimdi o, <laughs> onu da e, hazır edeceğim ve biz akşam yemeğimizi bu akşam böyle çorba, mercimek çorbam var bu arada. Mercimek çorbası, hamsi, salata ve turşuyla beraber yapacağız. E, hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka deneyin, tam mevsimi, tazecik ve çok faydalı. Ben özellikle oğlum yesin diye e, balık almaya çok dikkat ediyorum. Başka balık tarifleriyle yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.